Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli Müslümanlar, içinde bulunduğumuz Ramazan-ı Şerif ayının tüm İslam alemine hayır, bereket, huzur ve esenlik kaynağı olmasını Yüce Rabbimden diliyorum. Hasret kaldığımız tüm değerlerimize kavuşmamıza vesile olmasını diliyor. Hepinizin Ramazan-ı Şerifini tebrik ediyorum. Adım Sacide Kuşan, Van İl Müftülüğü'nde Din Hizmetleri Uzmanı olarak çalışmaktayım. Bu mukaddes ayda hayatlarımızda büyük bir eksiklik olan ve yokluğunda bütün çabalarımızın boşa gideceği bir kavramdan bahsetmek istiyorum. Dinde ihlas, yani samimiyet. İslam dininde inançta tevhid üzere olmaya, muvahhid olmaya, ibadetlerde ise sadece Allah'ın rızasını gözeterek amel işlemeye ihlas yani samimiyet denir. İhlas, sözlükte halas veya hulus kökünden gelir ki saflaşmak, arınmak, kurtulmak, her türlü şaibeden ve karmaşıklıktan uzak olmak anlamlarına gelir. Dini ıstılahta ise inanmış bireyin iman, ibadet, ahlak, amel gibi, dua gibi dini görevlerini ve aslında tüm yaşamını, ideallerini hiç kimsenin övme veya yermesine bakmaksızın sadece Allah rızası için yapması, halis ve iyi bir niyetle yaşaması ve amellerini riya, duyurma ve her türlü şirkten uzak tutarak dosdoğru bir şekilde yaşaması demektir. Kur'an-ı Kerim'de 10 yerde geçen muhlisine lehu'd-din ifadesi sadece Allah'a inanıp ona güvenme, ona dayanma, kendini Allah'a adama gibi anlamlara gelir ve riya ve şirkin zıddı olarak gelir. Samimiyet hem imanda, hem amelde, hem ahlakta, kısacası tüm yaşamımızda var olması gereken bir kavram. İmanda olmalıdır ki kişi her türlü riya, ucup, kibir, haset gibi günahlardan titizlikle kaçınmalı ve sadece Rabbine dayanmalı ve inanmalıdır. Amelde olmalıdır. Böylece kullar her türlü işlerini sırf Allah'ın rızasını kazanmak için, Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak için yapar ve desinler diye, duysunlar diye bir girişimde bulunmaktan kaçınırlar. Ahlakta da olmalıdır samimiyet. Sözün doğrusu yalansız olanı tercih edilmeli, harama bakılmamalı, el uzatılmamalıdır ve yaratılışa ters düşen her türlü eylemden uzak durulmalıdır ki Rabbimizin hoşnutluğunu elde edelim.
Ve elbette duada da samimi olmalıyız. İnsanoğlu başı sıkıştığında kurtuluşun sadece Rabbinde olduğunu bilir ve Rabbine dua eder. Bu durum Kur'an-ı Kerim'de birkaç yerde tekrarlanmış ve insanoğlunun tutumu eleştirilmiştir. Şöyle der Rabbimiz Yunus suresinde: Sizi karada ve denizde yürüten Allah'tır. Bulunduğunuz gemi içindekileri güzel bir rüzgarla götürürken yolcular neşelenirler. Bir fırtına çıkıp da onları her taraftan sardığı ve çepeçevre kuşatıldıklarını sandıkları anda ise Allah'ın dinine sarılarak ona yalvarırlar ve derler ki bizi bu tehlikeden kurtarırsan andolsun ki şükredenlerden oluruz. Allah onları kurtarınca hemen yeryüzünde haksız yere taşkınlıklara başlarlar. Ey insanlar! Geçici dünya hayatında yaptığınız taşkınlıklar kendi aleyhinizedir. Sonra dönüşünüz bizedir, yaptıklarınızı size bildiririz. Kurtulanların bazısı da doğru yolda kalır elbette. Bu konuda da Rabbimiz Lokman suresinde şöyle buyurur. Dağlar gibi dalgalar insanları kuşattığı zaman dini tamamen Allah'a has kılarak ona yalvarırlar. Onları karaya çıkararak kurtardığında içlerinden bir kısmı doğru yolda kalır. Zaten ayetlerimizi ancak nankör ve hain olanlar inkar eder. Evet değerli kardeşlerim, zor zamanlarda Rabbimize dua etmemiz, yalvarmamız elbette çok doğal bir şey. Ama şunu unutmamalıyız ki asıl kurtuluş, feraha çıktığımızda da Rabbimizi unutmayanlar, hamd edenler, ona ibadette, itaatte devam edenlerden olmamız gerektiği. Uğradığımız, yaşadığımız şu zor süreci hatırlayalım. Musibet yanı kadar rahmet yanı da ağır basan bir imtihandan geçiyoruz. Bu süreç maddi ve manevi anlamda bizi zorlamakta. İnsanoğlu alması gereken tedbirlerin yanında aslında hayatını bir gözden geçirmeli şöyle süreçlerde. Düşüncelerini, duygularını, amellerini, dünyaya bakışını, sıla-i rahime verdiği önemi, aile bağlarını, arkadaşlık ilişkilerini, ticaret ahlakını, sosyal medyadaki yaşantısını vesaire vesaire hepsini gözden geçirmek için güzel bir fırsat bize. Ve tazelenmeli yeniden, yeni bir başlangıçla yepyeni bir soluk almalı. Herkes eteğindeki taşlara bakıp ders almalı ve tıpkı ayette anlatıldığı gibi dünya gemisi durulduğunda o gemiden kazançla çıkanlardan, kazançla inenlerden olmalıyız. İşte tam bu sırada Ramazan ayı bir fırsat ayı olarak kapımızda. Belki birçok alışkanlığımızı, değerlerimizi yapamasak da alternatif çözümler üreterek bu fırsattan en güzel şekilde yararlanmalıyız. İbadetlerde samimiyet dedik ya, işte tam zamanı. Haydi namazı, orucu yeniden anlayalım, yeniden okuyalım.
İnfak bilincini yeniden inşa edelim. Kardeşlerimize el uzatalım. Dualarımızı fiiliyata dökelim. İşte böylece samimiyetimiz ortaya çıkacaktır. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam nice oruç tutanlar vardır ki oruçlarından yanlarına kalan sadece açlık ve susuzluklarıdır der. Ve nice geceleyin namaza kalkıp namaz kılanlar vardır ki namazlarından yanlarına kalan sadece uykusuzlukları der. Böyle buyurur. Yine Efendimiz başka bir hadisi şerifinde şüphesiz ki Allah sizi değerlendirirken mallarınıza ve şekillerinize bakmaz. Fakat o sizin amellerinize ve kalplerinize bakar buyurur. Şimdi bu mübarek ayda önce imanlarımızı tevhid ekseninde yeniden gözden geçirelim. Amellerimizi salih ameller mertebesine yükseltecek imkanlar arayalım. Dünya hayatını, sahip olduğumuz tüm nimetleri, bize emanet olarak sunulan her şeyi gözden geçirelim. Hesaba çekilmeden önce sorgulayalım kendimizi ki Allah'ın muhlis kulları arasına yazılalım. Yaptığımız her ameli, söylediğimiz her sözü yalnızca Allah'ın beğenisini almak için yapalım, söyleyelim. Bırakalım bu dünyada yaptığımız güzellikler faili meçhul kalsın. Allah bilsin, o bize yeter. Kısacası hayatın her anında ancak ihlas ve samimiyet bizi kurtaracak ve yüce derecelere çıkaracaktır. Şimdi samimiyet algılarımızı yeniden gözden geçirme zamanı ve hesabi olan tüm yanlarımızı hasbi olanla değiştirme zamanı. Samimi bir tevbe ve samimi bir istiğfarla, yeni bir başlangıçla yepyeni bir sabaha uyanma zamanı ve ümit var olmalıyız. Eğer samimiysek ümit var olmalıyız. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalınız.